Ebu'l-Feth Sultan Muhammed Alparslan Maveraun Nehir Seferi sırasında Berzem Kalesi kumandanı Yusuf el-Harezmi tarafından yaralanmıştı. Durumunun ciddiyetinin farkında olan Sultan Alparslan yine bu zamanda dahi devletini düşünerek devlet erkanını ve komutanlarını yanına çağırarak Melikşah'ı sultan tanıyıp itaat etmelerini buyurdu. Ayrıca Sultan Alparslan oğlu Ayaz'a babası Çağrı Bey'in idaresindeki toprakları ve beş yüz bin altın verilmesini söyledi. Ve Ayaz eğer Melikşah'ı sultan olarak tanımazsa onunla savaşmalarını ve Ayaz'a tahsis ettiği parayı ona karşı savaşta kullanmalarına dair emir verdi. Sultan Alparslan kardeşi Kavurt Bey'e de Kirman ve Fars'ı vermelerini vasiyet etti. Ayrıca hanedan mensuplarının bulunduğu bölgelerde Melikşah'a tabi olmalarını da buyurdu. Sultan Alparslan böylece kendisinin ne kadar büyük bir devlet adamı olduğunu bir kez daha kanıtlamıştı. Ebu'l-Feth Sultan Muhammed Alparslan'ın ölümü üzerine devlet adamları ve komutanlar toplanarak sultanın vasiyetini yerine getirip Melikşah'ı sultan ilan ettiler. Sultan Melikşah olabilecek karışıklıklara karşı askerlerinin maaşını yedi yüz bin dinar arttırdı. Melikşah babasının cenazesini Merv toprağına verdikten sonra süratle Horasan'a girdi ve otuz bir Aralık bin yetmiş iki Cuma günü bölgenin başkenti Nişabur'a geldi ve iç kaledeki birçok malları mahiyetindeki emir ve komutanlara dağıttı ve böylece onların gönüllerini aldı. Melikşah, Abbas halifesi Kaim bi Emrillah'a elçi göndererek babasının vefat ettiğini, kendisinin tahta çıkış haberini bildirdi. Halifeden de Selçuklu Sultanı olarak bilinmesini ve adını hutbe okunmasını istedi. Melikşah, bütün vilayetlere ve komşu hükümdarlara haber gönderip babasının vefat ettiğini ve tahta çıktığını bildirdi. Kendi adına hutbe okunmasını ve itaat edilmesini buyurdu. Bütün bu önlemlere rağmen çevredeki devletlerin Sultan Alparslan'ın ölümünden yararlanarak Selçuklu topraklarına Maveraünnehir seferinin intikamını almak isteyen Semerkant Hanı Şemsülmülk ilk olarak Tirmiz'e yürüdü ve şehri yağmaladı. Değerli eşyaları Semerkant'a gönderdi. Ardından Belh valisi Ayaz'ın Cüzcan'da olmasını fırsat bilen Şemsülmülk İbrahim Belh'e yürüdü ve şehri yağmalayarak adını hutbe okuttu. Bunun ardından süratle Belh'e dönen Ayaz şehri tekrar ele geçirdi ve Tirmiz'e on bin atlısıyla hareket ettiyse şehri alamadı. Karahanlılara karşı başarılı olamayan Selçuklu kuvvetleri Ayaz'la beraber Ceyhun Nehri'nde boğuldu.
Diğer taraftan Gazneliler ise otuz yıl önce Selçuklulara kaptırdıkları Horasan'ı ele geçirmek için faaliyetlere giriştiler. Gazneliler nitekim çok sayıda asker ile Toharistan'ın Çiğilken şehrini yağmalayarak Toharistan hakimi ve Melikşah'ın amcası olan Emirül Ümera Osman'ı da esir ettiler. Bu olaylar esnasında Kirman hakimi Kavurt Bey Alparslan'ın ölümünü Umman'dayken duymuştu ve birçok zorluğa karşın Kirman'a ulaştı. Kavurt Bey henüz genç yaşta bulunan Melikşah'ın tecrübesiz olduğu ve kendisinin daha tecrübeli olduğuna ve yaşının olgunluğuna güveniyordu. Aslında onun en büyük güveni Selçuklu emirlerinin ona yardımcı olacaklarına dair mektuplar göndermesiydi. Melikşah amcası Kavurt Bey'e kalbi hoş tutacak, gamı def edecek bir mektup gönderdi. Buna karşılık Kavurt Bey, "Ben büyük kardeş, sen ise küçük oğulsun. Ben senden çok kardeşim Sultan Alparslan'ın mirasına layıkım." diyerek Büyük Selçuklu Devleti Sultanlığına aday olduğunu açıkça göstermişti. Melikşah'ın cevabı ise açık ve kesindi. Oğul var iken kardeş mirasa konamaz. Ayrıca Nizam-ı Mülk ve Emir Temürel'in mektuplar göndererek Kavurt Bey'in tahriklere kapılmamasını söylüyorlardı. Melik Kavurt buna mütakiben Rey ile Hemedan arasındaki Türkmenlerin yanına gitmek istiyordu. Çünkü onlara güveniyor ve gücüne güç katmak istiyordu. Bu amaçla iki bin atlı ve dört bin yaya ile Rey üzerine doğru harekete geçti. Sultan Melikşah ve Nizam-ı Mülk ülkedeki karışıklıkların ehemmiyetinin farkındaydılar. Rey'e Kavurt'tan daha önce ulaşmak için harekete geçtiler ve süratle Kavurt'tan önce şehre ulaştılar. Şehrin kalesinde bulunan beş yüz bin altın, beş bin elbise ve silahları alarak yine Kavurt'tan önce Türkmenlere ulaştılar. Sultan Melikşah'ın ve Nizam-ı Mülk'ün bu hızlı hareketleri kendilerine çokça fayda sağlamıştı. Kavurt ise bölgeye iki gün sonra gelerek Türkmenlerin gücünden mahrum kaldı. Sultan Melikşah'ın Türkmen, Arap ve Gulamlardan oluşan büyük bir ordusu vardı. Ayrıca Musul hükümdarı ve Hille hükümdarının oğlu kuvvetleriyle sultanın yanındaydılar. Savaşta Selçuklu ordusunun sağ kanadında Emir Savtekin, sol kanadında Emir Temürel bulunuyordu. Merkezde ise Nizam-ı Mülk ve Sultan Melikşah bulunuyordu. Kavurt Bey, oğullarından biri kendisiyle beraber merkezde, diğer iki oğlu ise kanatlarda bulunuyordu. Muharebe ilk başlayan taraf Kavurt Bey'in ordusu olmuştu. Kavurt Bey'in ordusunun sol tarafı Selçuklu kuvvetlerinin sağ tarafına doğru saldırıya geçti.
Yaşanan bu çarpışmalar neticesinde Sultan Melikşah'ın sağ kanadı bozguna uğramaya başlamıştı. Fakat sultanın tarafına saldıran Kavurt'un ordusu sol kanattaki başarıyı sağ tarafta sağlayamamıştı. Daha önce Kavurt tarafında olduklarını dile getiren emirler onu görünce itaat edeceğini sanıyordu. Fakat bu durum gerçekleşmeyince giriştiği isyanda pişman olmuştu. Askerlerinin kaçtığını gören Kavurt Bey savaşı terk ederek Hamedan dağlarına doğru kaçtı. Üç gün süren savaşı Melikşah kazanmıştı. Oğullarını esir eden sultan büyük bir ganimet de elde etmişti. Savaş bittikten sonra bir köylü sultanın yanına gelerek amcası Kavurt'un saklandığı yeri söyledi. Sultan Emir Temirel mahiyetinde küçük bir birlik göndererek amcasının yakalanmasını buyurdu. Emir Temirel saklandığı yerden Kavurt'u ele geçirdi. Melik Kavurt kendisini serbest bırakması için ona iktidarlar ve mal vaat etti. Ancak Temirel onun bu cazip önerilerine kabul etmeyerek sen efendisin, biz köleyiz. Senin istediğin bir şey hakkında biz hüküm veremeyiz. Beraber sultana gidelim demişti. Olayların akışından yakalandıktan sonra Kavurt'a hiç de iyi davranılmadığı ancak sultanın akrabalık hisleriyle amcasını görünce yumuşadığı anlaşılıyor. Nitekim bu sebeple sultan ile Nizam-ı Mülk arasında şöyle bir konuşma geçti. Sultan, ben akrabalık bağını kesmem, nesebi zayi etmem. Amca baba yarindendir. Nizam-ı Mülk ise, eğer o muzaffer olsaydı sana merhamet etmezdi. Sultan, yeryüzünde sağ elini sol ile kesen ve babası yerindeki amcasını öldüren bir kimse kadar hüsrana uğrayan var mıdır? Melik Kavurt daha sonra Emir Saftekin'e teslim edildi. Saftekin de onu çadırında hapsetti. Nihayet Melik Kavurt Hamedan'a götürüldü. Ancak askerler arasında onun yüzünden bir olay çıkmasından korkuluyordu. Nitekim bu korku yersiz değildi. Savaştan hemen sonra Melikşah'ın askerleri Nizam-ı Mülk'e başvurarak kazandıkları bu büyük zafere karşılık ikta ve maaşlarının arttırılmasını istiyorlardı. İstekleri eğer yerine gelmezse Melik Kavurt'u tahta çıkaracaklarını söylüyorlardı. Nizamül Mülk bu durumu derhal sultana bildireceğini söyleyerek askerleri yatıştırmıştı. Nitekim vezir hemen sultan ile görüştü. Askerlerin Kavurt lehine tezahürat yapmaları ve onu tahta çıkaracaklarına dair ifade etmeleri Melikşah'ın hükümdarlığı için tehlikeliydi. Bu nedenle Kavurt'un bir an önce yok edilmesi gerekiyordu. Nizam-ı Mülk bu tehlikeyi Sultan Melikşah'a anlatmış ve Kavurt'un derhal öldürülmesini kabul ettirmiştir.
Nitekim Sultan Melikşah Hamedan'a geldikten sonra Kavurd'un öldürülmesini emretti. Melik Kavurt bu durumu öğrenince "Bundan sonra ülkeye ve hükümdarlığa bakmayacağım. Sultana muhalefet yoluna gitmeyeceğim. Bütün mallarım, şehir ve kalelerim ve kullarım sultanın olsun. Ben mescit köşesinde oturup dünyadan göç edinceye kadar Tanrı'ya yalvarıp yakarmakla meşgul olayım veya gece gündüz zincirle bağlı kalayım. Tek başıma olup Tanrı'yı anıp Tanrı fikrinden uzak kalmayayım. Beni öldürmekle Selçuklu hanedanı değerinden hiçbir şey kaybetmez. Ancak bana Türklere yakışır bir muamele yapılmalıdır." dedi. Ancak onun bu yalvarması ve kıvranması boşuna oldu. Sonunda Melik Kavurd'un kendi yayının girişiyle boğularak öldürüldü. Böylece Sultan Melikşah önemli ve tehlikeli bir rakibinden kurtulmuş oldu. Öte yandan Melik Kavurt'un savaşta tutsak alınan çocuklarının gözlerine mil çekilerek kör edildi. Kavurt'un öldürüldüğü ve çocuklarının gözlerinin kör edildiği Selçuklu askerleri arasında duyulduğu zaman bütün işlerin Nizam-ı Mülk tarafından ve onun tahrikiyle yapıldığını, Sultan Melikşah ve Vezir Nizam-ı Mülk'ü lanetleyip Alparslan'ın vasiyeti böyle değildi. O bir miktar para ile Kirman ve Fars'ı Kavurt'a verip Seferiye Hatun ile evlenmesini vasiyet etmişti diyerek sultandan ayrıldılar ve birçok elleri yağmaladılar. Nizam-ı Mülk bu olayları önlem alabilmesi için sultana bildirdi. Melikşah Nizam-ı Mülk'e tam yetki vererek olayları aldığı yerinde önlemlerle önleyerek ordu mensuplarının huzursuzluğunu giderdi. Kavurt ve askerlerinin isyanını önlemekle gösterdiği başarı nedeniyle Sultan, Vezir Nizam-ı Mülk'ün mevcut iktalarına aralarında Tus şehrinin de bulunduğu ilaveler yaptı. Ayrıca ona hilat giydirdi ve çeşitli hediyeler ile Atabey unvanı verildi. Melikşah rakipsiz olarak Selçuklu tahtına oturduktan sonra onun sultanlığını İslami geleneklere uygun olarak Abbasi halifesi tarafından onaylanması gerekiyordu. Selçuklu Sultanı Kaim bi Emrillah'a elçi gönderdi. Halife tarafından Melikşah'a saltanatını tasdik eden menşur verildi. Ayrıca kendi eliyle bağladığı bir sancağı da Melikşah'a verilmek üzere teslim etti. Böylelikle Melikşah halifenin onayını almasıyla sultanlığı tasdik edilmiş olmuştu. Sultan Melikşah amcası Gavurt'un isyanını bastırdıktan sonra halifeye de saltanatını tasdik ettirerek yönünü doğu sınırlarındaki devletlere çevirdi.
Babası Sultan Alparslan'ın ölümünü fırsat bilen Gazneli ve Karahanlılar Selçukluların bazı topraklarını işgal etmişti. Bunun için Sultan Melikşah ilk olarak Karahanlılar üzerine yürümeye karar verdi. Sultan Melikşah sefer hazırlıkları içindeyken Belh'te bulunan kardeşi Ayaz'ın ölüm haberi geldi. Bunun üzerine Sultan Melikşah kardeşi Ayaz için yas ve matem tuttu. Ardından kardeşi Ayaz'ın hükmettiği Belh ve Toharistan gibi ülkeleri Tekiş'e verdi. Çok geçmeden devlet işlerini düzene koyan ve savaş hazırlıklarını tamamlayan Sultan Melikşah, Karahanlıların hakimiyetindeki Tirmiz üzerine yürüdü. Sultan Herat'a ulaştığı zaman Karahanlı hükümdarı birinci Nasır Han'dan bir mektup geldi. Karahanlı hükümdarı bu mektubunda "Eğer sizinle aramızdaki dostluk bozulmasın derseniz Tirmiz kalesinden elinizi çekin. Hakanlar hükümdar olduklarından itibaren burası Maveraun Nehir ülkesindendir. Eğer böyle yaparsanız sizinle dostluğumuz ve eski sevgimiz sağlamlaşmış olur. Yoksa bu işte kılıç ve ok hazırdır" diyordu. Bunun üzerine sultan ordusuyla önce Belh şehrine gitti. Şehrin ileri gelenleri ve din adamları onu karşılayarak Karahanlı askerlerinin yaptıklarını yağmalardan şikayetçi oldular. Öte yandan Karahanlı elçisi de Belh'e gelmişti. Sultan Melikşah'a tehditkar sözler sarf ederek şehri terk etmesini söyledi. Bu sözler üzerine hiddetlenen Sultan Melikşah Tirmiz üzerine yürümeye devam etti. Karahanlı hükümdarı Selçuklulara karşı önlemler almaya başladı ve kardeşi Yagan Tekin'i Tirmiz'e gönderdi. Öte yandan Sultan Melikşah ve Nizami Mülk mahiyetindeki ordu Tirmiz'e yöneldi. Sultan ayrıca Emir Sartekin'i bir kısım kuvvetlerle Semerkant'tan gelebilecek Karahanlı ordusunun yolunu kesmek için öncü olarak gönderdi. Emir Sartekin Ceyhun Nehri kenarında rastladığı Karahanlı kuvvetlerini yenilgiye uğrattı. Böylece Tirmiz bu Karahanlı yardımından yoksun kalmış oldu. Sultan Melikşah ve Selçuklu ordusu Tirmiz'e yürüyüp şehri kuşattılar ve mancınıklar kurdular. Bu mancınıkların attığı taşlar etkisini gösterince şehir halkı önce aman diledi. Ancak Karahanlı iki askerin Selçuklu askerlerine ok atması savaşın yeniden başlamasına sebep oldu.
Selçuklu ordusu saldırıyla şehre girdi ve bütün halkını tutsak aldı. Bu tutsaklar arasında Yağan Tekin de bulunuyordu. Ancak Melikşah onu ve halkı serbest bıraktı. Böylece Tirmiz Selçuklulara bağlı şehirler arasında kalmış oldu. Melikşah Tirmiz Kalesi'ni Emir Savtekin'e teslim ederek kalenin tamir edilmesini, surların sağlamlaştırılmasını ve hendeklerin derinleştirilmesini buyurdu. Daha sonra Sultan Semerkant'a yöneldi. Karahanlı hükümdarı Şemsülmülk, Selçuklu ordusunun Semerkant'a yaklaştığını haber aldığı zaman şehirden ayrılmak zorunda kaldı. Ayrıca o Nizam-ı Mülk'ten barış için aracı olmasını istiyor, Tirmiz şehrine saldırdığı için de özür diliyordu. Sultan Melikşah onun barış önerisini kabul ederek Şemsülmülk ile bir anlaşma yaptı ve daha sonra da Horasan'a döndü. Sultan Melikşah Karahanları itaate aldıktan sonra Gaznelilere karşı harekete geçti. O askerlerini toplayıp hazırlıklarını tamamladıktan sonra Gazne'ye yürüdü ve Herat'ın güneyindeki İsfizar'da konakladı. Gazneli Sultanı İbrahim, Sultan Melikşah'ı önlemek için Selçuklu emirlerini kendi tarafında göstermek gibi psikolojik bir savaş planı düşündü ve kullandığı casus vasıtasıyla bunu uygulamasından da başarılı oldu. Sultan Melikşah eline geçen bu mektupları okuduğu zaman emirlerin gerçekten Sultan İbrahim ile ittifak yaptığını sandı ve seferden vazgeçerek İsfahan'a döndü. Sultan Melikşah'ın yarıda kalan bu seferinin yine de faydalı olduğu anlaşılıyor. İbrahim bu seferden sonra Emirül Ümera Osman'ı serbest bıraktı. Ayrıca iki hanedan arasındaki dostluk evlilik bağları ile kuvvetlendirildi. Nitekim Sultan İbrahim'in elçileri birçok mal ve hediyelerle Rey şehrine gelerek Melikşah'ın kızı Gazneli Veliahtı Mesud ile nişanlamak istediler. Melikşah, Gazneli Sultanı'nın isteğini yerine getirterek kızı Gevher'i Veliaht Mesud ile evlenmek üzere Gazne'ye gönderdi. Sultan Melikşah bu olaydan sonra Rey'den Cürcan'a hareket etti. Bu sırada Gazneliler tarafından serbest bırakılan Emirül Ümera Osman'ın elçisi Sultan'ın yanına gelerek amcasının onu görmek istediğini bildirdi. Sultan Seras ve Bakdis'e doğru yönelerek Osman'ın yanına gitti. Osman Sultan'ın huzurunda yeri öpmek istediyse de hacipler onun bu hareketini engellediler. Sultan tahtından inerek amcasını kucakladı ve yanında tahta oturttu. Daha sonra Sultan Melikşah amcasını Doğu Türkistan'daki Velvaliç eyaletinin yönetimini bırakmış, ayrıca devlet töreni yapmasına yani adına hutbe okutmasına müsaade ederek siyah çetir vermişti. Melikşah bu sırada kardeşi Börü Bars'ı da Gür, Garcistan ve Herat vilayetlerinin yönetimiyle görevlendirmişti. Sultan Melikşah'ın hükümdarlığının ilk iki yılını hudutları müdafaa ve babasının tahmin ettiği iç kavgaları yatıştırmakla geçirdi.